Arkadaşlar selamünaleyküm. PC hakkında bilgi vermek için video çekiyorum. Bilgisayarım satılıktır. Şu an gördüğünüz gibi her şeyin sıfır halini ekranda göreceksiniz zaten satın almak isteyen kişiler. Yani ona göre hesaplama yaparsınız. Eğer ciddi alıcı varsa. Şöyle monitörü göstereyim. 27 inç. Zaten gördüğünüz gibi. Önlü arkalı şöyle. Şu anki fiyatı 6600 lira. Ekran kartlarına şöyle ufaktan bir baktım. Tek fanları falan daha pahalı böyle. Hani benimki Quadro olduğu için şu anki fiyatı 4500-5000 civarı bir şey. Ona göre hesap verdim zaten. Şu işlemcim 12100 F değil. 330 GHz hızı var. Şu anki fiyatı bu. Bu da anakartım. Asus Prime H610 MD4 Intel H610 zaten 1700 DDR4 3200 MHz var. <coughs> Bu RAM'im 900 lira. Gördüğünüz gibi. Şu anki kasa fiyatları sade düz olanlar 1500 lira. Hani şunlar daha pahalı, ışıklılar falan. Benimki düz kasa. Sadece önünde ışık var. Şu anki fiyatı 1500 lira. Ben de o civar bir şey almıştım. Şu power'ım. Şu anki fiyatı 1200 lira. Gördüğünüz gibi. Bu hard diskim SSD yani 480 GB. Şu anki fiyatı 1030 lira. Ben hepsini toplamını zaten burada yaptım. Üstten de görüyorsunuz fiyatların hepsinin şeyini ayarladım. Monitör. Gördüğünüz gibi her şeyin fiyatını böyle tek tek yazdım. Sonuç bu. 25.800 eksik olan sadece şey var burada. Klavye, kulaklık, mouse. Şu anki kullandıklarım daha pahalı. Yani öyle söyleyeyim. Hepsi şu an Game Power klavye biraz dandik şu an. Kullanılır ama. Kulaklığım sağlam durumda. Mouse'um da sağlam durumda. Bilgisayara alıcı çıkması için bana Instagram'dan ulaşsın ciddi alıcılar. Fiyat 15.000 lira. Yani 10.000 lira resmen yani indirim gibi bir şey. PC'nin şu an durumu çok iyi. Sadece bir format atılsa bir de termal macun sürülse çok iyi. Sadece şu an tek sorunlu bir parça işlemci fanı. İşlemci fanının bir tanesi kırıldı. Ama herhangi bir sorun yok. Soğutmayla veya dönmeyle ilgili, durmayla hiçbir sorunu yok. Tamamen düzgün bir şekilde çalışıyor. Sadece fanın ucu kırıldı. Temizlerken kırmıştım.
Dediğim gibi fiyat 25.823, toplamı bu çıkıyor. Ben 15.000'e bırakıyorum. Pazarlık payı yok. Kargo size ait. Almak isteyen kişiler eğer Antep'te oturuyorsa kargosunu ben getirteceğim. Bizzat elimle. Dediğim gibi video buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.